Sevgili dostlarım, Alternatif Tahminler kanalımıza hoş geldiniz. Ve geldi sıra Özge ile La Liga programına. Özge de burada. Özgeciğim hoş geldin.
Hoş bulduk abicim.
Nasıl gidiyor? Devam değil mi? Kazanmaya devam son gaz.
Kazanmaya devam. Yine La Liga'ya geldik. Hemen hızlı şöyle bir giriş, bir anlaşma yapmak istiyorum.
Buyurun.
Bugün ben kazanmak istiyorum. La Liga'da Özge fırtına gibi esti dedirtmek istiyorum. Oranlarıma karışma abi. En düşük şöyle 1.30'dan verebileyim lütfen.
Yapma ya. <laughs>
Ya bugün hedefimiz şu olsun. La Liga'da kazanmak.
Tamam, anlaştık. Peki öyle olsun.
Tamam, bu seferlik.
Tamam peki öyle anlaşalım. Bu arada bir şey söyleyeceğim Özge. Bak gerçekten biz bunu Cihan'la da konuşuyoruz aslında. Ya diyoruz, hatta Caner'le de aynı şeyi konuşuyoruz. Ya kızı yaktık oğlum ya dedik. En zor ligi gerçekten sana kitledik. Hepimiz bunun farkındayız. Bizi izleyen herkes de aslında bunun farkındadır. Ama birazcık konseptimizi değiştirdiğimiz için, yani kartları ve kornerleri de eklediğimiz için aslında biraz daha yırtarımız oldu diye düşünüyorum. Bugün kornerimiz, kartımız var mı mesela sende?
Var.
Oo.
Gol olmayan birlikte olduğumuzu artık tamamen kavramış durumdayım. O yüzden onlara kaçtım ben de biraz.
<laughs> İyi hadi bakalım başlayalım.
Gol olmuyor. Bir çıkış olmuyor. Hiç 2-3 gol olmuyor. Gol olmuyor yani maçlarda.
Evet hakikaten haklısın, bir şey demeyeceğim gerçekten. Zor zor.
Evet.
Ama ne olacak biliyor musun? Aşağı yukarı 3-5 maç sonra gerçekten La Liga'yı La Liga gibi izleyeceğimizi düşünüyorum ben.
Ben de düşünüyorum. Öyle pes etmek yok canım. Bir yapacağız.
Aynen.
9'da 8'leri göreceğiz.
İyi hadi bakalım. Buyursunlar Özge Hanım, başlayın.
Abicim Levante Getafe maçı var.
Tamam.
Bir de böyle zor bir maçla başladık. İlk 8 maç sonunda <laughs> düşme hattında yer alıyor ikisi de.
Evet, biri 18. biri 20.
Evet ama işte şöyle minik bir oradan ışık yakaladım. Levante bir hoca değişikliğine gitti. Bu da hocanın ilk maçı olacak. İşte klasik ilk maçlarda biraz kıpırdanmalar olur yeni hocaların.
Ha.
Aslında da etkili demeyeyim de en azından hareketli bir oyunu var Levante'nin.
Aynen.
Getafe'de uygun bir rakip ama yine de kazanır <laughs> demiyorum. Gol atar oranı 1.31, Levante gol atar oranı bu.
Eyvah. Özge böyle mi bitireceğiz videoları? <laughs> Peki ben...
Hedefimiz kazanmak.
Tamam kabul ediyorum. Ben ne diyeceğimi de söyleyeyim o zaman bu maça. Bu maça korner almayacağım.
Tamam.
2-0 bir Levante galibiyeti bekliyorum ben de. Onu da söyleyeyim sana. Bir ayrıntı yakaladım. Levante'nin 8 maçının 5 tanesi 2-3 golle sonuçlanıyor. Getafe'nin de 8 maçının 4 tanesi 2-3 golle sonuçlanıyor.
Evet.
Ben de 2-3 gol tercihi yapabilirim bu maça diyorum. Oranı 1.69.
Tamam, Levante gol atar da bir golü de bana yetiyor. Benim dediğim de bu, tamam.
Peki anlaştık. O zaman ikinci maçımıza geçelim.
Sociedad Mallorca maçı var.
Tamam.
Abi bir tık keyifli bir maç. Sociedad'ın eksikleri var. Onlar geri dönecek. Milli maçlar arasında da bence en çok sevinen takımlardan biri Sociedad. Pacheco'su, David Silva'sı, bizim de tanıdığımız Sörloth bu maçta forma giyebilecekler.
Evet.
Üstelik hani 4 maçta yenilgisi yok. Sahasında gol yememiş bir Sociedad var. Karşısında da çok uygun bir rakip var, Mallorca.
Tabii kolay.
Ben kazanacağını düşünüyorum ama bu sefer çok wonlamak istediğim için Sociedad kazanır yerine daha güzel bir oran, daha güzel bir seçenek buldum.
Tamam.
Sociedad'ın baskılı başlayacağını düşünüyorum. Son maçta da Getafe ile 1-1 berabere kaldılar.
Şimdi sahasında kazanmak isteyecektir.
Evet.
Ben ilk yarı daha çok korner kullanır 1.48 orandan.
İşte benim duymak istediğim oranlar bunlar.
Çok güzel, çok böyle hani
Yani oranının kaç olduğunun da önemi yok abi.
<laughs>
Bu gelebilecek bir şey işte.
yakalayınca veriyorum abi. Tamam bak bunu yakaladık.
Güzel. Bak mesela videodan önce ben de bunu aldım.
Umarım şimdi böyle biz bir önceki videoları izledim. Çok emin konuştuklarım da hep beni bu lig yanıltmış. Bu sefer öyle olmasın.
Evet.
1.48.
O güzel, tatlı. 1.48. O zaman aynı anda bakmışız aşağı yukarı. Ben de 1.48'den almışım bunu. Sevdim. Güzel. Geçelim o zaman Celta Vigo Sevilla maçına.
Evet, tamam. Son hafta puan alamayan iki takımın maçı. İkisi de yenildi. Ben Celta Vigo'nun işte bu özellikle Diego Aspas'la çok fazla hücum ettiğini, sahasında bunu daha da katlayacağını, Sevilla'da gol yemeyen bir, çok zor gol yiyen bir takım. Ama iki takımın da sürekli atakta olacağını, hiç kimsenin beklemeyeceğini düşünüyorum. Ve çok senin beğenebileceğin bir oran 8.5 üst korner oranı 1.85.
Özge benim şu anda suratımı görme. Görme şu anda suratımı. Ben maça ne aldım biliyor musun?
Maç ne aldın abi?
0.8 korner aralığı 1.54.
<laughs> İnanamıyorum.
Vallahi bak. Gel bizim seninle bu challenge'ımız olsun Özge. Nasıl yapıyoruz Cihan'la? Bu maçta ben hatta şöyle bir şey söyleyeyim.
Tamam. Peki bir şey soracağım.
Bu videoyu izleyen kimse bu korneri almasın, <laughs> tamam. Sadece ikimizin arasında olsun bu hikaye. Ben 0.8 kornerde biter diyorum bu maça.
Tamam. Peki bir şey soracağım.
Peki.
Kafandaki senaryoda gol erken mi olur, geç mi?
Golü kim attığı çok önemli olacak bak burada ki Sevilla'dan bekliyorum ben golü. Sevilla golü atarsa bir defans yapar, bir savunma yapar, bir pas yapar. Aklın almaz. O paslarla Sevilla başlı başına aşağı yukarı yarım saat 45 dakikayı tek başına yiyebilecek bir takım.
Uyutur, uyutur diyorsun.
Dolayısıyla pozisyon görmeyeceksin.
Tamam ama
Sevilla ikinciyi aramayacak çünkü.
benim düşüncemde golün geç geleceği.
Bak senin düşüncen tutarsa, gol geç gelirse zaten korner tamam haklısın. Ama bence Sevilla golü atar çıkar bu maçta. Çünkü neden biliyor musun? Hafta içinde de zaten Sevilla'nın Şampiyonlar Ligi var. Kardeşim biz bu işi baştan çözelim. Hemen tık tık tempo yapalım, ilk 20 dakika temposu. Golümüzü atalım, dalgamıza bakalım. Formülü işleyebilir.
Ama o biraz daha ev sahibi formül değil mi? Mesela evinde oynasa Sevilla tamam katılacağım.
Denk takımlar olsa tamam haklısın. Ama denk takımlar değiller. Sevilla'nın çok büyük bir kalite farkı var.
Şimdi biraz %100 kapasiteyle seyirci de alıyorlar. Ben bayağı bir süre direnebileceğini düşünüyorum.
Peki senin dediğin olsun. Ben böyle dediğim gibi korner tavsiye etmiyoruz bu maça bizi izleyen sevgili dostlarımıza.
Ben ediyorum arkadaşlar 8.5 üst korner.
<laughs> Peki.
1.85 oranı var.
Tamam. Kaç vermişler oranı?
1.85.
8,5 üstüne.
Evet.
Niye 1.85 vermişler? Altına kaç vermişler acaba bir bak.
Hemen hemen. 8.5 korner alt 1.52.
Demek ki iddia risk yönetimi benimle aynı şeyi düşünüyormuş Özge. <laughs> Onu söyleyeyim sana bir kere. Geçelim maçı, geçelim.
Tamam ben
Daha da vakit kaybetmeyelim ama bu maçta bence 6 tane korner çıkacak, onu da söyleyeyim. O zaman Rayo Vallecano ile Elche maçı vardı. Ona ne diyelim?
Takımımın maçına geldik.
Vallecano bana son maçtan bir gol borçlu. Osasuna maçına gol atamadılar. Çok da aradıkları halde.
Evet.
Deplasman veya deplasmanlarda hiç tutunamayan bir takım Elche.
Evet.
Ben maçın 1.5 üst biteceğine, gollerin Vallecano'dan geleceğini de düşünüyorum ama yine işte bu videoda ben hep tutturma ağırlıklı gittiğim için ben maça genel 1.5 üst diyorum.
Peki ben bu maça Vallecano kazanır diyorum Özge. Senin aslında içinden geçen ve söyleyemediğini söylemiş olayım o zaman. Maç sonucu 1 dedim. 1.59 oranı vardı bunun. Muhtemelen aynı şeyi düşünüyoruz.
Tamam, benim oranım 32.
Tamam. Geçtim bu maçı o zaman. Villarreal Osasuna maçı.
Geçelim. Abi şöyle La Liga'ya tezat bir istatistik var. Aralarındaki son 5 maç karşılıklı gol olmuş.
Allah Allah.
Evet, bence çok değerli bir şey ve Osasuna deplasmanda lig ikincisi.
Çok enteresan o da, evet.
Ligin ikinci sırasında.
Gözüme batıyor yani ısrarla.
Evet, iç sahada da Villarreal'in 3 maç sonunda 6 golü var. Yani o evinde zaten rahat gol atıyor. Osasuna deplasmanlarda çok iyi ve bu istatistiğe rağmen karşılıklı gol oranı 1.75.
Verir. Çünkü hakikaten de aslında beklenmedik bir durum bu. Yani bana Villarreal Osasuna ile oynayacak dediğin zaman iki tane hakkım varsa ve bunlar KG var ya da yoksa ben yoku tercih ederim bu maçta. Ama hani her şeyden bağımsız söylüyorum sana bunu. Önceki istatistikler veya şu anki ligdeki durumları değil. Böyle bir maç var dediler bana, ne alırsın?
Anladım.
Yok alırım derim.
O zaman düşüncen Villarreal kazanır.
Yok, bu maçta benim düşüncem çok farklı. Senin taraflarını falan duyayım, ben söyleyeceğim ondan sonraki düşüncemi.
Tamam, ben 1.75'ten deneyeceğim karşılıklı gol.
Güzel, iddialı da bir oran oldu.
Evet.
Ben de sana diyorum ki bu maçın hakemi Adrian Cordero.
Evet.
4 maçta 25 sarı kart göstermiş bu adam. Yani maç başına aşağı yukarı 6-20 bandında oluyor bu oran. Yani bu adamın bu maçta çok makul 4.5 üstü kart gösterebileceğini düşünüyorum ben. Oranını bilmiyorum, oranı var mı bilmiyorum hatta. Ama zorlama, süper oran.
Oranı 1.51.
Bence çok temiz abi. 5.5 üstü kaçmış, onu da 46'larımıza verelim o zaman.
2.09.
2.09 onu anormallere veririm. 6.5 üstü açık mı?
Yok, açık değil. 4.5, 5.5.
Tamam, 6.5 çıkarsa da 46'larda 6.5 alsın o zaman <laughs> diyorum. Ve geçiyorum Barcelona Valencia maçına.
Evet ya, aslında Barcelona bu aralar kimsenin sevmediği bir takım haline geldi.
Evet.
Ama ben ya izlediğim maçlarda onların reaksiyon göstereceğine çok eminim. Ben bu maçta Valencia'yı da her ne kadar sen de beğeniyorsun farkındayım abi, konuşmalarımızdan dolayı biliyorum.
Evet, evet. Evet.
Ben Barcelona kazanır 1 ve 1.5 üst 1.57 orandan geleceğini düşünüyorum.
Peki ben seninle tezat gittim bunda. Benim kafamda bir senaryo var. Bunu da bugün kimle konuştum biliyor musun? Bizim WhatsApp grubundaki üyelerimizden Mesut'la konuştum. Çok da severiz Mesut'u zaten. Selam söyleyelim ona da.
Ben de severim.
Kardeşim dedim bak bu maçta öyle bir şey olacak ki dedim. Bu maçı Valencia kazanacak dedim. Olur mu ya dedi. Olur dedim. Neden? Çünkü hafta içi Barcelona'nın Şampiyonlar Ligi maçı var ve kazanması şart. %100 rotasyona gideceklerdir. Valencia kazanırın oranı 4.80. Deneyen ya işte 5 lira 10 lira belki deneyebilir. Daha fazla değil ama bunun riskine girilir diye düşünüyorum ben. Mantıklısı seninki tabii ki.
Peki.
Yani mantıklısı hangisiyse seninki çok mantıklı.
Ama ben de böyle bir işte 46'nın 46'sı böyle bir şey belki 3-5 lira denenebilir diyorum.
Peki abi şeyi biliyor musun? Hollanda maçında Depay oynamış mıydı?
Oynadı.
Ya onun varlığına da güveniyorum. Bilmiyorum yorgun da olacağını. Ben bunu Barcelona'nın bilmiyorum. Ben öyle bunu tamamen hissiyat maçım diyelim. Ama ben kazanacağını düşünüyorum Barcelona'nın.
Peki geçtim bu maçı da. Alaves Real Betis mücadelesi vardı. Ben bunu 2-3 golde bıraktım. 2-3 gol de bizler için nedir biliyor musun? Yani bu YouTube camiasında bunu yapan herkes için de aslında geçerlidir. Bir kaçış oranıdır bu aslında. Yani ne olur bu maç? Dersin ki işte 2-0'a gidebilir, 1-1'e gidebilir veya 2-1'e gidebilir en kötü diye düşünüp Real Betis kazanır diye düşünüyorum bir yandan. Çünkü Alaves bu sene çok kötü. 2-3 golde aldım bıraktım.
Kesinlikle. Ben yine en sağlamı buldum. Bugün sağlamcıyım.
1.5 mu?
Ev gol yemez hayır.
Kaç oran veriyor?
1.29 oranımız var. Bence çok güzel. Yani Real Betis maçını bunu verdiğimizi düşünürsek güzel oran.
Olur olur peki. Hepsini herhalde hepsini bir kupon yapacaksın o zaman sen.
Abi kuponumu söyleyeceğim maçları bitirdiğimizde.
Tamam.
Güzel oran kuponum var.
Peki son maçımız o zaman Espanyol'la Cadiz mücadelesi.
Espanyol sezona istediği gibi başlangıç yapamadı ama son maçında da Real Madrid'i yendi.
Evet toparlandı bir tık.
Evet, bu moralle maça çıkacak. Cadiz'de savunmada aşırı derecede açık veren üçlü bir hatla oynuyorlar. Çok savruk oynuyorlar, çok açık veriyorlar. 1 ve 4.5 alt 1.57. Bu maç oynanmaz bence ama alınabilecek en mantıklısı bu geliyor bana.
Ya bu maçta şey yapmayalım. Altı üste gitmeyelim. Belki ikisi de delirirler diye düşündüm. Ben de sadece maç sonucu bir aldım. 1.46'da bunun oranı aslında tatlı.
Tamam, 1 tamam. Ama bence 8 maça girdik biz bugün.
Galiba evet.
En oynanmayacak maçı bu bence.
Öyle mi diyorsun? Ben şöyle bir şey düşündüm bak. Mesela ben videodan bir tane taraf kuponu yaparım. Espanyol kazanır derim. Yanına da Vallecano kazanır derim. Buradan bir iki oran alırım. Bir kere videomuzda bir iki oranımız olsun. Onu bir söyleyeyim, tamam mı? Bir tane Valencia tekten maç sonucu 2 dedim.
Tamam.
4.80 alırım. Bir tane de 2-3 gol kuponu yaparım. Alaves maçı 2-3 golle biter. Levante maçı 2-3 golle biter diye bir tane de öyle kupon yaparım. Oradan da 2.85 2.86 bir oran alırız.
Tamam, ben şimdi beğenmediğin oranlarımdan 2.91'lik bir kupon çıkarttım.
Hadi bakalım.
Vallecano maçı 1.5 üst maç geneli.
Tamam.
Celta Vigo Sevilla ev gol yemez. Hayır.
Tamam.
Alaves Real Betis ev gol yemez. Hayır. Real Sociedad Mallorca ilk yarı en çok korner Sociedad. 3 oran burası.
Güzel. Tatlıymış. Bir tane de şöyle sürpriz kuponu yok mu mesela? Bir tane karşılıklı gol var maçın vardı mesela 1.75. Onu bir alalım.
Sürpriz kuponum Villarreal Osasuna maçı 1.75 oran karşılıklı gol.
Tamam.
Barcelona Valencia'yı da karşılıklı gol koyalım. O tabii sürpriz değil ama yine iki karşılıklı gol bir kupon yapmış olalım.
Peki. Uydu bana.
Onun oranı da 1.61.
Ne yapıyor ikisi? Onu da söyleyeyim ben sana. 2.70'te ondan alırsın.
Tamam, iki karşılıklı gol çok güzel bir oran.
Olur olur denenir. Yani hiç olmazsa Barcelona'da bari Valencia gol atarsa ben de umutlanırım belki. Düşünsene Valencia ilk golü atarsa hiç olmazsa üzülmeyiz deriz. Hiç olmazsa senin karşılıklı golün gelir.
Yalnız Valencia kazanır oranı da 4.80.
Evet aldım işte 4.80 tekli aldım onu ben.
Tamam, bol şans. Ben de 1 diyorum.
İyi hadi bakalım.
Bu Biraz restleştik ama.
Evet, bakalım ne olacak. Korneri çok merak ediyorum ama gerçekten korneri çok merak ediyorum. Bakalım neler olacak diyelim.
Evet.
Bitirelim o zaman Özgeciğim.
Bitirelim. Çok keyifliydi. Teşekkür ediyorum. İnşallah bu sefer böyle bol vonlu geçecek.
Ben teşekkür ederim. İnşallah, hadi bakalım, bekliyoruz. O zaman ne diyelim? Beğenmeyenin evet, kuponları yatsın abi.
Kuponları yatsın.
Gerçekten bu videolara çok çaba sarf ediyoruz. Şu an saat tam olarak 1.21, gece 1.21. Özge ile bu videoyu çekiyoruz. Sabah saat 11-12 gibi sizlerle buluşacak. Yani sabaha kadar da kurgusunu yapacağız. Daha bir YouTube kapaklarını yapacağız. Siz de artık bir beğeniyi ve yorumu esirgemezsiniz diye düşünüyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Özgeciğim bir şey söyleyecek misin? Kapatıyorum.
Herkese hafta sonu bol şanslar diliyorum. Başka bir şey demiyorum.
Hadi bakalım. O zaman eyvallah.